Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin ödül töreninden gelen çok güzel bakışmalarıyla muhteşem bir fotosu ortaya çıkmış oldu. Birbirine aşk dolu bakışlarla bakan güzel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel, muhteşem görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti ödül töreninde daha güzel e, fotoğraflar da çektirmişti. E, arkadaşlarıyla, sevenleriyle, e, fanlarıyla beraber çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Ve ben de sizler için o muhteşem görüntüleri paylaştım. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.